Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sohbet videolarına bir ara veriyorum ve size ıvır zıvır alışverişimden bahsetmek istiyorum. Ivır zıvırdan kastettiğim şey aslında işe yaramayan, çok da ihtiyacımız olmayan, annelerimizin genelde evde evi böyle abuk sabuk şeylerle dolduruyorsun diye şikayet ettiği ama bizim alırken ve kullanırken çok sevdiğimiz bazı minnoş ürünler. Hemen ilkinden başlıyorum. Bu ıvır zıvır değil de ne? Yani bu sticker setlerini biliyorsunuzdur. Bunu Accessorize'ın indiriminden aldım. Ee, daha çok bu stickerlar kıyafetlerinizin üzerine takmak için değil, çantalarınızın, bez çantalarınızın üzerine tutturabilirsiniz. Şu iki tanesini ben hatta sırt çantama tutturdum bile. E, defterlerinize, ajandanıza, kitaplarınıza, yani sevdiğiniz kitaplara, ne bileyim aynanızın bir yerine falan istediğiniz yere tutturabilirsiniz. Bunun rakamı on lira mıydı, dokuz lira mıydı, neydi? Yine Accessorize'la devam ediyorum. Biliyorsunuz Accessorize zaten ıvır zıvır böyle eğlenceli ürün cenneti bir yerdir. Şunu aldım. Bu aslında benim ihtiyacım olan, ihtiyacım, ya ihtiyacım olan bir şeydi. Çok da ıvır zıvır sayılmaz. Çünkü ben şu gördüğünüz ajans giriş kartımı sürekli kaybeden bir insanım. O yüzden onu artık buna taktım. Bir uzun zaman, en azından üç beş ay kadar kaybetmeyeceğimi umuyorum. Şu güzel desene bakın, şuradaki yıldızlı desene. Bu yıldızlı desene çok benzeyen, bunun takımı olan bir de şöyle bir kalem aldım. Bu otuz lira, yüzde kırk indirimle on sekiz gibi bir rakama geliyor. Şuradan düşmesin. Yıldızlı, şuralarında taşlar var yukarıki kısmında. Alt kısmında ise puantiyeler var. Çok şeker, sürekli yanınızda taşımak isteyeceğiniz bir kalem bu da. Eğer kırtasiye malzemelerine benim gibi düşkünseniz siz de bunu eminim çok seveceksiniz. Accessorize'e girmişken toka almasam olmazdı. Bir tane taç aldım yirmi liraya. Şöyle yıldızlar var. Bu sene ben yıldız desenine ayrıca bayılıyorum. Ayrıca bayılıyorum gerçekten, her şeyi böyle bir yıldızlı alasım var. Ve bir diğer toka ise bunun rakamı on yedi beş yüz. Bu yeni sezon ürünü, indirimde değildi. Aslında şurada iki tane daha var ama onları kullandım. Dev klipsli şöyle tokalar. Bunlar bence çok retro, çok sevimli bir görünüm katabilir saçlarınıza. Neden? Ee, özellikle bukle bukle yaptığınızda saçınızı, maşaladığınızda şu iki yandan tutturabilirsiniz. Saçınızı ortadan ayırıp şuralara böyle farklı bir hava katması için kullanabilirsiniz. Yani birçok şekilde kullanabilirsiniz. Ivır zıvırların başında ve benim aldıkça doyamadığım bir başka ürün grubu ise çoraplar.
Ee, Calzedonia'nın çoraplarına bayıldığımdan size daha önceleri çok bahsetmiştim. Yeni sezona da girmişken hemen şu çoraplardan aldım. Siyahı var, grisi var ee, ama ben bordosunu tercih ettim. Şöyle arka kısmında fiyonk var, incecik bir çorap. Ben bunu babetlerle giymeyi daha çok planlıyorum. Havalar biraz düzeni, düzelince böyle kısa paçalı jeanlerimle bunu altına giyerek, altına da babet giyerek kombinleyebilirim diye kafamda böyle bir plan var. Tokalardan bahsettim ama iki toka daha aldım. Uzun zamandır toka almıyordum ve evde böyle saçlarımı lastikle sürekli topluyordum. O yüzden hazır çıkmışken alışverişe bunlardan alayım dedim. Bu tokayı Sephora'dan aldım. Bilmiyorsanız söyleyeyim, yani bilmiyorsanız söyleyeyim ne demekse. E, Sephora'da çok güzel aksesuarlar oluyor. Çok kullanışlı aksesuarlar oluyor. Hemen e, kasanın yanında böyle bir alan var, Beauty to Go diye. Orada böyle aksesuarları bulabilirsiniz. Yine Sephora'nın vazgeçilmez tokalarından biri. Bunlardan yazın da almıştım ama o kadar çok kullandım ki e, iki tanesi gevşedi, bir diğerini de evde kaybettim. Şu lastik tokalar çok kullanışlı oluyor bunlar. Gerçekten saçınızı böyle tepeden toplayabiliyorsunuz. Bir de kırmıyor saçınızı. E, o yüzden bu tokalardan da gitmişken alayım dedim. Victoria's Secret'la devam ediyorum. Victoria's Secret'ta da şu an delicesine bir indirim var. Ve ben e, altmış dokuz doksandı yanılmıyorsam şöyle bir rose gold bir minik çanta. Aslında makyaj çantası bu ama ben bunu şöyle kullanmayı düşünüyorum. Ivır zıvırlarımı koymak için. Mesela bu kartımı koyabilirim içine. İşte ajansa giderken yanımda toka taşıyacaksam onu koyabilirim. İstanbul kartımı koyabilirim. Gözlüğümü içine atabilirim. Çünkü ben genelde gözlük kutusu kullanmıyorum. Böyle onu, bunu da böyle çantanın içerisine atıp rahatça kullanabilirim. Ve Victoria's Secret'tan aldığım diğer şey ise biliyorsunuz ay şey aydınlatıcı diyorum, parlatıcıları çok başarılı oluyor. Şöyle pembe bir simli parlatıcı aldım. Ee, şimdi denemeyeyim dudağımda ki ruju bozmak istemiyorum ama çok güzel, çok tatlı bir rengi var. Kozmetikle devam ediyorum. Tony Moly'nin, Tony Moly gerçekten yine Sephora'larda satılan bir marka. Ülkemize bu sene geldi. Gerçekten çok tatlı ambalajları var. Dayanamıyorsunuz ürünlerine. İnanılmaz güzel ambalajları var. Şu Panda Eye Stick. Ben bundan bir tane bitirdim. İkinciyi aldım. Niye derseniz aslında bu gözlerinizin altını böyle soğuk etkisi veriyor. Bilmiyorum herhangi bir anti-aging nemlendirme etkisi var mı? Ama e, gözlerim benim bilgisayar karşısında çok yoruluyor ve yorulduğumda özellikle ajansta bilgisayar karşısındayken bunu sürüyorum ve serinlik hissi veriyor. Tazelik hissi veriyor. O his benim hoşuma gidiyor. Ambalaj da çok hoşuma gidiyor. O yüzden bir tane daha aldım bundan. Ve diğer bir Tony Moly ürünü ise şu el kremi. Bu da inanılmaz kokuyor.
Nemlendiriyor, süper değil ama çok çok güzel kokuyor. Daha iyi kokan bir el kremine rastlamadım. Bir diğer Tony Moly ürün favorim ise Magic Lip Tint adlı şöyle yeşil şeffaf renkte dudağınızın kendi pembeliğini ortaya çıkaran, hafif de nemlendiren, parlatan bir lip balm, lip tint demişler ama aslında lip balm gibi bir şey. Biraz hissiyatı yağlı. Eğer o yağlı hissiyatı sevmiyorsanız bu ürünü sevmeyebilirsiniz. Ama o yağ ve parlak e, duyguyu seviyorsanız alabilirsiniz. Böyle çok tatlış bir ambalajı var bunun da. H and M'den şöyle bir oje aldım. Simli e, ve metalik renk. İkisi takım halinde on lira. Normalde H and M'in tek ojesi on liradır ama bunları ikili set halinde on liraya satıyorlar. Çok güzel pembe metalik bir rengi var. Ucunun yanında da böyle simli bir seti var. Ben genelde bunu tamamına sürüyorum tırnak, tırnaklarımın. Bunu da böyle simleri uçlarına böyle serpiştiriyorum. Ve sırada, sırada en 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 sevdiğim mumlar var. Bath and Body Works indirimini ben bir aydır falan bekliyordum. Özellikle evdeki mumlar, her ne kadar cam evde yüzlerce mum olduğunu iddia etse de bitti bitecek. Şu arkamda kalanlar sonlar yani. İndirimi bekliyordu ve ısrarla almıyordum. Oranın indiriminden iki tane mum aldım. Bu ne kokuyormuş bu? Candy Apple, yani şekerli elma. Tam bir kış kokusu. İnanılmaz güzel kokuyor. Bir de tam bir kış deseni var üzerinde. Zaten bu mumlar neredeyse her gün yaksanız size üç ay gider. Ee, iki tanesi tek mum fiyatına satılıyordu. Böylelikle bir tane daha almış oldum. Bu da vanilya aromalı, beyaz. Vanilya kokusu biraz daha ağır bir koku. Biraz daha şekerli ve ağır bir koku. E, şu elma kadar fresh değil ama ben şekerli kokuları da çok seviyorum. Bana hiç ağır gelmiyor ama size buradan söylemiş olayım. Bir de şu iki mumu aldım. En güzel şeyi ise sona sakladım. Göstermek istiyorum. Arkamda değil, yere düşmüş. Bir saniye. Bakar mısınız? Artık yani bundan daha tatlı bir şey gördünüz mü siz arkadaşlar? Oysho indiriminden aldım ben bunu. Artık bere midir, atkı mıdır, eldiven midir, şöyle de şeyleri var. Karda bununla çıkın. Böyle Instagram'a fotoğraflar çektirin. yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz like yani kesin alırsınız. Muhteşem tatlı bir şey, muhteşem eğlenceli bir şey. Böyle videoyu da bununla kapatayım o zaman. Aldığım bazı ıvır zıvırları gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ne tarz videolar çekeyim? Özellikle motivasyon videoları için nasıl, yani motivasyon ve sohbet videolarım için nelerden bahsetmemi istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ürünlerin linklerini de tek tek açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Şimdilik hepinize bay bay.